Abi selamünaleyküm. Şu ölçü saatim. Şu voltaj AC, şu voltaj DC, şu mili voltaj. Voltaj DC'yi alıyorum. Burada şu ikisine dokunuyorum. Saati göstereyim. Onlara oraya sokma elini.
Tamam. Tamam. Ben hiçbir yere değmiyorum.
Saati görüyor musun? Saati gör. Ha. Şu ikisini dokunuyorum. İki bakıra 156 geliyor. Ters çeviriyorum. Eksi 156 geliyor abi. Şu şekilde.